Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Özcan.
Ben Sezgin.
Bugün sizlerle beraber Granny iki oynuyoruz. Çünkü geçen videoda Granny'yi kazanamadık. Hello Neighbor'ı da kazanamadık ama bu sefer arkadaşlar iki saat olsa üç saat olsa kazanmaya çalışacağız. Biraz zorlu video olacak ama evet. Mecbur kazanacağız. Söylemek istediğim şey var mı?
Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın.
Aynen öyle arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Başlayalım. <laughs> One, two, three, four,
Two, nine, five, six, seven, eight.
nine, ten, eleven, twelve, thirteen, neyse. <laughs> on ikiden on altıya atladım. Heh, sonunda karakterimiz kalktı.
Görmüyorum ben.
Tamam. Şöyle. Tamam. Şimdi.
Tamam.
Tamam.
Granny mi yoksa ikisi mi de?
Tek Granny var zaten. İkisini yapmadım.
Granny ikisi olarsa çünkü
İkisinde ikisinde biraz zor oluyor. Ha, bu var helikopter için galiba. Aynen, helikopterin kanadı kırık. Kanadı kırılmış bir martı gibi. Oğlum niye benim Aa, anahtar buldum.
Aa, gene bulduk. Ben bunu e, video çekmeden bunu buldum.
Video çekmeden önce oynadık, oynadık tabi arkadaşlar. Ki oyunu ilk önce bir çözebilelim. Ben de bir, bir iki kere kazandım yani bu oyunu. Ama hiç kimsesiz. Yani Granny yoktu. O yaratıklar falan yoktu. Hiçbir şey yoktu yani. Öyle kazandım.
Ama bir tane yaratık vardı.
Ha, o da şey.
O, iki tane yaratık.
Şu lavabodaki yaratık.
İki tane vardı.
Şu. Şu bir de bir ahtapot.
Hı hı. Hani geçen vid hani geçen videoda göz
Oğlum Granny nerede arıyor? Granny yok galiba.
olmazsa yine yapacağız.
Ama mecbur. Ama bence burada ya.
Bence değil çünkü aşağı gelmeli değil. Bir şey düşür.
O Granny buradadır ya.
Bir şey düşür, bir şey, bir şey.
Düşürdüm tabii.
Selamünaleyküm.
Aha, buradamış.
Bak burada burada. Tamam. Ama hoş geldin. <laughs>
Bleh, hoş geldin. Bleh.
Gel ablacığım.
Burada üç sayı olarsa bende.
üç. Nasıl? Yani dur, ilk önce bir sayı şey kapıyı açayım.
Yani önde üç ol. Ya ya ama üç oldu. üç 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 dedim.
Ablacığım hadi git.
Elektrik elektrik şeyi aldıyken, şok şeyini aldıyken silahını onu ben şok yapacağım.
Tamam, Granny geliyor arkadaşlar. Granny
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
geliyor.
Geçen videoyu geçen videoda bir silah açmıştık ve sonsuzluk silah mermimiz olmuştu.
Evet, o yukarıda arkadaşlar biz bir tane daha video çektik ama kazanamadığımız için ve benim işe gitmem gerektiği için o yüzden de o videoyu yayınlamadık. O yüzden de ikisini çekmek istedik. Bu,
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. E, görüyorum hareketlerini.
bu Granny iki birinci bölüm bu arada arkadaşlar.
Aa.
İkincisi de inşallah bir gün gelir. İkincisinde de iki, iki karakter olacak. Bir Granny bir de Camper. Camper mıydı onun adı daha doğrusu hatırlamıyorum.
Ben de hatırlamayayım ama e, üçüncü bölümde kızı olacak ve e, Camper bile e, Granny.
Camper'dı galiba ya. Ya inşallah inşallah.
İnşallah.
Bunu bitirirsek üçüncü bölümü gelir. Sonra başka videolar çıkacağız.
Şimdi bunu bir kapatalım.
Dördüncü bölümü var mıdır?
Şöyle tamam, bunu da bulduk. Efendim?
Dördüncü bölümü var mı?
Granny'im mi?
Hı hı.
Galiba yok.
Ama dondurmacının sekizinci bölümü çıkmış.
Hı.
Onu sildim ama çok bekti.
Bak neyi buldum.
Şok. Nerede buldun?
Şu dolapta buldum. Granny bir gelsene.
Dur şey bir şey yapacağım. Ben yaparım. Aa, kendi şeyine takıldı bile.
Verir misin? <laughs> Herkes kazdığı kuyuya düşermiş. <laughs> Çok komik.
Üç oldu.
Tam bir saniye vereceğim. Şimdi çökelim. Aha, bunu da bulduk. Süper. Şimdi bu burada kalsın. Bunu hatırlayalım.
Neyi buldun? Neyi buldun?
Şey da şu Granny'e ben bir, bir daha elektrik vereyim.
Olmuyor. Kafasına ben isteyeyim vurma.
Tamam, sen canlandığında
Kafasına vur.
biz bir iki dakika şunu alalım. Şuraya bırakalım.
Şu an burada belirtmeliyiz olduğunu bu.
Oğlum nereye kayboldu?
Ee, aşağı canlansa bizim yanımıza gelecekti.
Canlandı mı o? He, dün bir de ben bir tane daha dolap buldum arkadaşlar. Şurada bir yerde sanırsam.
Ben biraz gördüm mü?
Tamam.
Ha tamam. Dur bir dakika ben bir şey yapacağım da.
Ee, bir tane daha dolap bulmuştum da nerede o dolap?
Arkadaşlar burası neresi diyorsunuz burada nerede adı Türkçesine?
Neresi? He, oturum odasındayız.
Burası oturum odası burada. Abi odasında çıkamıyorsun çünkü orası baya
Biraz karışık ya. <laughs> Heh, tamam. Bu anahtarı bulduk. Oğlum bayağı iyi ilerledik şu anlık yani. Hatta bay, bayağı bayağı iyi ilerledik.
ama dün baya güzel ilerledik. Çünkü şu bir tane bir tane kapı vardı elektrikli, o da yani onu az kaldı açalım. Orada da Granny bizi öldürdü.
Aslında anahtar orada demin açtığım dolaptaymış ama biz o dolabı dün görmedik arkadaşlar. Ben de görmediğim için hani dedim ki ben bir Granny'siz falan bunu bir oynayayım. Hani belki bir şeyler hani bulurum. Dolaplar, yeni dolaplar falan.
Buldum falan arkadaş. Silahı da bulduk bu arada. Yani silah bulmadık. Silahın anahtarını silahın yerinde biliyorum. Burası açılacak zaten. Orası, burası gereksiz.
Ben de istiyorum.
Burası gereksiz yer. Çünkü burası şey e, helikopter için.
Bileyim orada bir şey. Ben ben bir helikopterle.
Ama şunu açamadım arkadaşlar yani.
Ona silahla lazım.
Hal yo yo şu demiri, zincirleri falan onu kesemiyorum.
Ha ya. Onu açamadık. Aa bulduk.
Bu weapon key. Aynen onun
O silah mıydı? Aa bulduk.
elektrik şeyini bir saniye. Bunu yapınca kapan orada açılıyor. Ha, anahtarı bulduk. Başka neyi bulmuş?
Granny arkanda mı baksana. Ha yok, arkanda olamaz.
Başka neyi? Başka neyi bulmuştuk ya?
Ne zaman? Dün.
Yok şimdi. Ah, bunu da bulduk.
Kapı anahtarı.
Bu, o, o bürü. Elektrik tek kaldı arkadaşlar. Ama elektriği de çöz, çözdük mü valla kazanırız ha.
Ama ben ben dün em, abim işteyken ben ben bu oyunu kır.
Granny'yi öldürüp sana vereyim ben de. Video biraz kısa olacak çünkü.
Tamam tamam sana bir şey söyleyeceğim. Em, sen işteyken ben oynadım bunu.
Söyle buyur.
Granny bile Aa, oynadım.
Sen korkuyorsun lan. Arkadaşlar dün biraz tuvalete gideyim dedim. Bu helikopterin anahtarı. Orada zaten yazıyordu.
Sonra ama aa, sonradım ben. Sonra girdim oyuna ama. Baba bab, babaanne bile kocasından bilirsin kazandım.
Bu da botun. Valla.
Vallahi.
Süper.
Kapıyı açtım, her şeyini açtım. Her şeyi buldum, sonra yaptım.
Süper.
Helikoptere de bindim. Kaçtım öyle helikopterle. Helikopter aç.
Helikopterle.
Ya.
He. Benim helikopterle kaçmışlığım var herhalde.
Sonra gene yok, o helikopterle kaçmadım.
Oğlum Granny nerede lan?
Ben birinci Granny, Granny'yi öldürdüm. Sonra elektrik şeyini aldım. Şeyi öldürdüm, kocasını.
Allah. Abi stresten vurdum, korktum.
Kocasını.
Ölmedi mi? Heh, öldü. Dur şimdi şu dolapları da son kez bakayım.
Ben istemiyorum ki oynama.
Doktor.
Kulağım bitti. Sabahtan.
Aa doğru ya. O orada olabilir. O zaman Granny. Silah. Allah dikkatli lan. <laughs> Ya elim yapış yapış oldu şimdi ya. Tam Granny sen bir iki dakika burada kal. Ben bir diğerini... Nanen lazas. Ben sildim. Ee, Granny burada bir kalsın. Benim şey almam lazım çünkü.
Dişim yapış yapış oldu.
Kola içmeyin arkadaşlar. Zararlı değil. Bu arada reklam değildir. Kola içmeyin arkadaşlar. Bu mal içtiğine bakmayın. Ben de içiyorum bazen ama. Su daha sağlıklı.
Bazen değil. Süt, süt, süt de sağlıklı.
Bazen içiyorum ama hep mi içiyorum? Olduğunda içiyorum yani.
Süt de sağlıklı, ayran da. Fanta değil ama.
Ay.
Fanta, Fanta.
Fanta da kola gibi yani.
Ama ben Fanta çok içmedim. Ben Fanta, ben hiç Fanta, ben çok Fanta içmeyeyim artık.
Şimdi silah almam lazım.
Bilir, içmeyeyim, içmeyeyim.
İçmeyeyim. İçmeyeyim.
İçmeyeyim.
Tamam abi biz yani oyunu
Çok fotoğraf var. Evde direkt fotoğraf dolu.
Ama bu ne oluyor sana?
Bilmiyorum. Heyecanlıyım.
<clears throat>
Biz oyunu bitireceğiz çünkü de direkt kalktık. Biraz oturduk.
Aynen.
Baktık bir şey. Sonra başladık video çekmeye.
Saat altıda kalkılır mı ya?
Lan bile benim boss'um gelecekti.
Gel bir.
Gelemedi.
Gel gel. Heh.
Bile kendisi gelmedi. Biz direkt çıktık.
Dur şimdi. Hop tamam.
Abimle.
Tamam tamam.
Hangi anahtar? Ha yok ki orada. Aa, bu hangi anahtar?
Tamam bulduk. Bu şeyin anahtarı.
Helikopter mi? O şok um, Özcan.
Biz bunu bu şunu alalım. Efendim.
Du musst gehen.
Ee, okey Granny öldü. Bir daha bayıltıp sana vereceğim. Ya da
Ama çok. Ben... Aa, bu ne için?
Granny gelsin şuraya.
Gel, gel kocuğum.
Düşüreyim açayım böyle gürültü biraz çıksın.
Piyano çal, piyano, piyano.
Heh, doğru ya lan. Granny gel kız. Granny.
Granny bilirsin biz kaçız? Biz piyano oynuyoruz.
Tamam.
Ha.
Tamam. Acil acil çabuk çabuk çabuk. Sen bir yat burada. İki dakikamız var.
Yatacak ki.
İki dakikada yani şok cihazımızı alıp buradan uzaklaşmamız lazım.
Bir, iki, üç.
Yok yok şurada on iki olunca.
Nerede on iki?
Şurada. Ben eşyaları bulup sana vereceğim zaten. Tamam. Bu burada. Granny üstünden geçiyorum bu arada. Bu da burada. Tamam. Piyanonun yanındalar.
Piyano en yukarıda değil, ortada.
Aa, yok. Bir tane şey vardı. Tamam bu da burada. Benzin.
Benzin.
Hayır be, bize benzin.
Benzin bize lazım.
Yok biz kaptan kaçacağız ya.
Ha yok.
Bize lazım değil. Yani Granny bizim eşyalarımızı geri vermek zorundayız. Şeyi bulmamız lazım bizim.
Aa. Neyi?
Var diye bir tane yani kesmek için.
Ne kesme?
Hani kabloyu kesmiştik.
Onu ben bilmiyorum.
Şu tablonun kablosu var ya.
Onu lazım keselim.
Mavi mavi mavimsi bir şey böyle.
Biz onu dün bayağı uğraştık. Beşinci dedik. Sonra gittik gittik öldük.
Bayağı iyi ilerlemiştik akşam ama dün. Bayağı iyi ilerledik ama olmadı.
Bile ikinci parti, üçüncü parti gelecekti.
<clears throat>
Ama gelemedi. Kaybettik.
Şuradan da kamera kayıtlarına bakabiliyoruz arkadaşlar. Bu da haberiniz olsun. Şu anahtar arkadaşlar, yerdeki anahtar şu kapının.
Hocam gözükmüyor.
Onu bilin. <laughs> Biraz havaya kalk.
Aa, ben şimdi böyle ama. Dur kendime yastık koyayım.
Tam kal öyle. Kendimi yastık koyayım. Allah Allah. Nerede ya?
Kanadı kırılmış bir martı gibi paramparça olmuş dönse.
Tamam. Aa, oldu bakacık. Bakacık. Boyundayım. Hayır yok, boyunda değil.
Biraz.
Ama bakacık.
Burada mı peki? <clears throat> Oğlum sesim gitti lan.
Hani bana verecektin?
Ha, tamam şimdi ver. Tamam, şu mavi şeyi ara.
Hangi?
Bir tane mavi şey vardı. Bunu kesmek için.
Ha, hani keseceğiz onu, tamam. Burada hiç olmayacak. Babaanne. Babaanne.
Dikkatli ol.
Bu ne? Ha, bu değil lazım. Son açtık. O da.
Efendim?
Son açtık. O da. Aa, buraya bir şey lazım. Yapacağım tamam.
Onu yapacağız yapacağız sonra. İlk önce bütün eşyaları bulalım.
Burada bir şey olmalı.
Tüm eşyaları bir bulalım.
Granny. Neredesin? Ate.
Aa, acaba şey yok, orada da olamaz.
Gel gel. Mua!
Tamam.
Benzin bize lazım değil. Dolaplara bakayım.
Ne yapacağız ya? Burada yoktu bir şey galiba. Yoktu yoktu.
Belki olur.
Yok. Hadi hadi işte.
Baba dizelim.
Ha, bir saniye bir saniye. Git bir kapıya. Kapıya bak bir. Çık biraz geri.
Lan bir bekle bekle.
Kapı. Ya dur.
Babaanne burada.
Heh, tamam. Şimdi biz bunun anahtarını bulduk. Bunun kapıyı açabiliriz. Tek tek elektrik kaldı abi. Elektrik. Elektriğin şeyini de bulursak arkadaşlar.
Babaanne. Hayalet babaanne oldu.
Kayboldu.
Babaanne. Dur babaanne işte burada. Ha, ha.
<laughs> Çok komik. <laughs>
Dedenin fotoğrafını osurdum. <laughs> Gerçek osurmadım biliyor.
Hadi canım. Allah Allah.
Babaanne kayboldun da nereye geçtin? Aşağıda olmayacak. Lazım burada. Aa, yukarı gitmemişim ben.
Bu mandalinaların da greyfurt gibi.
Ben yukarıda değilmişim. Yukarıda. Bu bize lazım.
Yok şimdilik hepsi yerinde kalsın. Bizim şu kapı e, yapamaz.
Dur elektrik yapayım mı?
Yani yapsam bir şey olmaz.
Şok. Dur gidelim nerede bakayım üçüncü. Bu değil. Bu değil şey. Canavarı.
Oradan bakmıyoruz. Buradan değiştir.
Ha. Tam Granny ayrılmış. Mutfakta. O da.
Mutfakta.
Mutfakta.
Mutfak.
Aa, bu kamera kayıtları.
Buna bakmıştık biz. Buna bakmış mıydık?
Evet. Buna bakmadık ama. Aa, kipat helikopterin.
Kitap kitap.
Alın.
Al al. Lazım değil ama. E, dursun. Ne olur ne olur.
Tık.
Oğlum arasana şeyi. Bir tane şey vardı.
Bu nesi neresi ki?
Kesmek için. Buradan şeyi bulduk değil mi? Evet, buradan şeyi bulmuştuk. Burada hiçbir şey yok. Orada normalde o onu bir kere ben bulmuştum ama şimdi yok o.
Babaanne.
Yani bunların her oyunda yeniden başlattığında her oyunda her şeyin bir şeyi değişiyor arkadaşlar, yeri.
Ben buraya çok baktım.
Yukarı çıksana.
Yukarı baktım.
Yukarıda da bak.
Yok ana. Bana bak.
Kadına da yazık, hep, hep bayılıyor, hep bayılıyor, hep bayılıyor. Aha. Aha, Allahu Ekber.
Dur sıçayım bunun kafasına. Ananı bıraktım şeyi anlamadım.
Ana ana.
Dur bakayım kaybolacak mı? Kaybolsun onun üstüne gideceğim. Are sok.
Bırak onu, bırak onu. Sen şimdi şeyi ara. Bizim evden kaçmamız lazım çünkü.
Bu ne? Ha. Bu burasını. Babanın uyanmadır. Yukarı gidelim bari. Aşağı katta
Kameralar, onlar bizim kameralar, hani bakıyoruz ya.
buraya baktık mı? Hayır bak, bak, bakmış, bakmışık. Et ne alaka?
Bak bak.
Ne et ne alaka?
Eti galiba şu canavara verecektik. Hani elektrik verdik onu öldürdüğümüz canavar.
Ne için vermedi?
Ya kaynağı mı?
Verseydi.
Belki yemez. Bir de bize saldırırmış. Sen. Hadi be oğlum oyna.
Hayır ya.
Hayır hayır yani. Şey bul işte.
Allah. Şarkı da güzelmiş. Babaanne çok iyi şarkı çal çalıyor mu lan? Aha babaanne.
Kocasının şarkısı.
Ama gene de güzel. Kocasının olsun onların da.
Elim yamuldu.
Elektrik elektrik. Babaanne senin bana. Kapatalım bunu.
Allah Allah.
Kapatalım bunu.
Nerede ya?
Bir dakika bu ne? Ha oraya saklama anı.
Aklıma bir yer geldi bakmam için.
Belki burada. Belki burada. Bu ne? Ha o.
O kapıları kapatmak için.
Ben buraya bakayım.
Aa doğru ya lan. Bunların içinde olabilir. Bir saniye olabilir miyim?
Önce bunlar içinde olabilir.
Aynen. O yüzden.
Dur gidelim onu alayım.
İlk önce bir Granny'yi bul. Granny ay ayılmıştır büyük ihtimal.
Dur piyano çalacağım. Piyano nerede?
Çal uyansın.
Piyano yukarıda.
Aşağıda aşağıda.
Aşağıda mı?
Yukarıdayız zaten, aşağıdaydı.
Sonra burada çıkarım anne. Piyano tek çal.
Çal. Bir iki kere çal. Tam bırak gelecek, bırak gelecek. Dikkatli ol. Çünkü arkamızdan falan geliyor.
Buradan.
Geçen videoda arkadaşlar. Yani yaptığımız bir video vardı. Onu yayınlamadığımız video. Kadın geldi arkamdan vurdu beni ya. Sırtımdan vurdun beni.
Dur ben de dans edeyim burada.
Ama böyle de gözükmüyoruz. Şöyle yapsın.
Babaanne.
Daha iyi.
Ya o kadar da anladım.
Geldi.
Al şimdi bırak bırak iki dakikalığına yere bırak. Bırak.
Bırak.
Oğlum bıraksana. Hadi git al şeyi.
Allah'ım dedi. Neyi? Ha tamam.
Hani kırmak için yukarıda.
Nerede dedi? Yukarıda mı? Tamam yukarı.
Sanırım.
Ich glaube auch.
Git yukarı. Biz onlara bakmayı unuttuk doğru. Oğlum yukarı git artık ya.
Tamam.
Şuradan.
Ha. Karışayım yolları ben.
Çünkü az vaktimiz var. Granny bizi öldürebilir.
Hatta.
Tamam. Şimdi o odaya gitmen lazım.
Ha, hangi yer? Ha bileyim.
Yatak odası.
Yatak odası. Ha bileyim aşağı katta hadi.
Yok ya aşağıda mıydı?
Ben yukarı katta.
Yukarıdaydı ya.
Orada nerede la?
Hadi çık buradan. Bak burası mı? Allah aşkına burası mı?
Hayır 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 hayır.
Hayır yukarı git. Yukarı git.
Tamam.
Hayır beni dinle.
Yukarı yukarı tamam tamam. Baba da uyanmış.
Oğlum beni hiç dinlemiyorsun var ya.
Tamam tamam T yukarı T yukarı.
Hiç dinlemiyorsun. Yakın yol varken uzaklardan hep gideyim. Şimdi nereye gideyim? Buradan. Heh. Ha yok orası değil. Şu.
T ya T ya.
Aynen. Burası. Doğru.
Aa bulduk.
Evet. Tamam al onu. Tamam ilk e,
Aa bu ben keseceğim kabloyu.
tamam ilk kabloyu kes.
Çünkü de ben kesmedim. Sen kestirdin onu.
Hmm, evet.
Ben de kesmezdim.
Tamam kestin. Şimdi at onu.
Tamam bize lazım değil.
Gereksiz.
Şimdi gidelim diyelim.
Ee, şimdi şu dolaba git.
Ona.
Aynen.
Onun dolapta bu var. Aa.
Al onu.
Elektrik yerine gidelim.
Hayır. Aşağı git. Aşağı git kapıya. Çünkü kapı, kapının anahtarı var arkadaşlar.
Hangi kapı? Ha, elektrik.
Elektrik kapısı aynen.
Tamam.
Şimdi bas onu.
Bize lazım.
Tamam. Burada lazım değil. Tamam şimdi şimdi bunları yapacağız.
Buraya bunu bunları çekelim. Bilim nerede? O yukarıda.
O da yukarıdaydı.
Yukarıda yukarıda.
Bir, e, kameraları kontrol ettiğimiz yer var ya. O merdivenlerden yukarı çıktım. Çıkman lazım.
Bur e, burada.
Oğlum nereye la? Bu çocuk da hep yolları karıştırıyor ya. Oğlum ne yaptım be?
El elektrik şokunu almadı, unuttum.
Hadi bakalım nasıl olacak.
Arkadaşlar gördün nasıl tuttum?
Gördüm. Düşecektim mi?
Ya. Aa ben değil.
Dikkatli ol.
Şey.
Şişe. Ha kola. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bunu çıkarmayın. Ben çıkarıyorum bazıları ama. Çok var var.
Onlar para para. Almanya'da tabii, Türkiye'de sanırsam değildi.
Çek çek. Aa.
Ya Granny, her tarafta karşıma çıkıyorsun bak, vallahi korktum arkadaşlar bir an karşıma çıkınca.
Hocam bir şey yapabilir miyim? Komik yani şey.
Oğlum yap lan.
Ama şey var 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 var.
Granny mal mı?
Bilmiyorum.
Baksana. Abi sen mal mısın?
Gerizekalı.
İçim yanar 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 ya. İçim yanar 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 yanar.
Ben için. Ben, sen de kameraya girmek ol. Oo, sandım kayıtta değiliz. Ben şuraya koymuştum kaydı ama kayıt buradaymış.
Ah.
Tamam abi, şimdi bunu bir bırakayım ben.
<laughs>
Aşağıda kalsın.
Ouch.
O kendine niye vuruyorsun sen mal mısın? Hadi vallahi kaçıyoruz. Sonunda bir bitirdik. Nasıl?
Granny'yi bitiremedik.
He evet evet.
Şey, bunu bitirebileceğiz mi bakayım?
Aynen.
Özcan bitiremeyeceğiz, bitiremeyeceğiz.
Bitiririz abi. Kesin. Bitiririz oğlum, niye?
Dün dedim, dün dedim ama gene bitiremedik.
Şey nerede? Ha.
Granny de dedin, Granny birde de dedin, gene de bitiremedik.
Yok yok, bitiririz. Bu sefer kesin bitiririz abi.
Çünkü de sab- şeyde çektik direkt. Ama ölmeyelim Granny'den de çok. Sonra lan
Şimdi Granny'nin kafasını vuramıyoruz mu?
bilmiyorum dene. Ben sana
Ee, deneyeyim de sonra öleyim.
hayır yok, uzaktan uzaktan.
Öldükten sonradan yok böyle. Zaten kaçıyoruz. Son şey bu.
Ama o zaman o zaman sevgilisi bize nasıl vuruyor?
Kaçıyoruz, hazır mısın?
He?
Çünkü nereden bileyim oğlum? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kaçıyoruz.
Hayır, belki kaçmayacağız. Dur bakayım.
<gasps> Kapı kolu, kapı, kapı kolunu unuttum.
Ben bileyim nerede?
Ben de biliyorum.
No.
Evet.
Ya!
Evet abi, buradaydı. Arkadaşlar ne oluyor bana ya? Bu aralar bayağı iyi oynamaya başladım.
Ben de ben çok şey buldum.
Evet, sen de bayağı şey buldun. Kaçıyoruz arkadaşlar kesin. Ya kaçıyoruz dedim de. Niye? Ablacım bak, kapı kolunu bulup kaçıyoruz. Bir rahat bırak bizi ya.
Önce dolan ondan, ondan dolan. Oradan dolan.
Ha, geldim zaten.
Sonra kapıyı. Önce arkanda, önce arkanda.
Çak lan. Şu an. Heh. Bak Granny bizi arıyor şu an, acaba nerede bu ya? Şimdi kocam bana bağıracak, akşam yemeğini hazırlamadım.
<laughs> Vallahi bari.
The end. Çak lan. Bayağı iyi bir şekilde bitirdik arkadaşlar.
Hem de çabuk bitirdim.
Bir dahaki bölümde hatta şöyle yapalım. Ee, ikisi olsun.
Evet.
Bir dahaki bölümde öyle yaparız. Reklam değildir. Ya bence güzel bir bölüm oldu. Bu serinin devam gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet, videoyu burada bitiriyoruz sanırım.
O zaman kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sen kapanış.
Nasıl yap?
Tamam o zaman. Hadi bay bay.